Herkese merhabalar. Bugün sizlerle çıtır nohutlu, yoğurtlu semizotu salatası yapacağız. İlk önce bir demet semizotumuzu alıyoruz ve çok ince olmayacak şekilde hafif iri kıyım şekilde gördüğünüz gibi doğruyoruz. 3 adet salatalığımızı küp küp doğruyoruz. 1 su bardağı kadar haşlanmış nohutumuzu zeytinyağında güzelce kavuralım. Üzerine 1 tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber ilave edelim. Doğramış olduğumuz semizotunun üzerine 5-6 yemek kaşığı olacak kadar yoğurdumuzu ilave edelim. Üzerine 2 diş sarımsak ilave edelim. Ve küp küp doğradığımız salatalıkları da ilave edelim. 1 çay bardağı kadar mısır ilave edelim. Malzemeleri kendi damak zevkinize göre azaltıp artırabilirsiniz veya farklı malzemeler de ekleyebilirsiniz. Üzerine yeteri kadar tuzumuzu ilave edip bütün malzemeleri güzelce karıştıralım. Güzelce karıştırdıktan sonra kavurduğumuz nohutları üzerine serpiştirelim.
Ve çıtır nohutlu yoğurtlu semizotu salatamız servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tarifimi ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve destek olma amacıyla beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler şimdiden.